Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Sahasrara Çakra yani tepe üstü enerji merkezini aktive eden müthiş bir duruş yapacağız. Başüstü bir duruş uygulayacağız. Bu duruşu yaptığımızda normalde bacaklarda biriken kan dolaşımı üst bedene doğru yönleniyor olacak. Boyun kasları, göğüs, omuz kaslarını, kolları çalıştıracağız. Denge ve koordinasyon gelişecek. Başüstü duruşları çok daha iyi yapabilmek için kanalımızda bulunan başüstü duruşlar nasıl yapılır videosuna dilediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Hazırsanız beraber yapalım. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Vajrasana'da oturduk. Nefes alırken elleri omuz genişliğinde açık, dizlerin önünde yere yerleştireceğiz. Nefes verirken kalçaları kaldıracağız. Başın tepesini ellerin önünde üçgen yapacak şekilde yere yerleştireceğiz. Nefes alırken ayak parmak uçlarını yere koyalım. Nefes verirken bacakları düzleştireceğiz. Nefes alırken dizleri teker teker dirseklerin üzerine yerleştirelim. Nefes verirken bacakları birleştirelim. Yavaşça yukarıya doğru düzleştirelim. Dengeyi koruyun. Devam edelim. Nefes al. Nefes verirken sağ bacağı bükeceğiz. Sağ ayak sol uyluğun üzerine yerleşiyor. Dizi yana doğru açalım. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Duruşun tadını çıkar. Çıkarken, nefes alırken sağ bacağı düzleştirelim. Nefes verirken yavaşça dizleri dirseklerin üzerine indirelim. Nefes alırken bacakları düzleştirip ayakları yere indirelim. Verirken dizleri yere yerleştirin. Nefes alırken yavaşça başı kaldır. Doğru. Nefes verirken eller uylukların üzerinde. Derin nefes. Gerginliği atalım. Sol taraftan yapalım. Nefes alırken elleri dizlerin önünde yere yerleştirelim. Nefes verirken başın tepesini ellerin önünde yere koyacağız. Nefes alırken ayak parmak uçlarını yere koyun. Nefes verirken bacakları düzleştireceğiz.
Nefes alırken dizleri dirseklerin üzerine yerleştirelim. Nefes verirken bacakları birleştirip yavaşça yukarı doğru yükseltin. Dengeyi bulalım. İlerliyoruz. Nefes al. Nefes verirken sol bacağı bükeceğiz. Sol ayak sağ uyluğun üzerine yerleşecek. Dizi yana doğru açalım. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdür. Çıkarken, nefes alırken bacağı düzleştirelim. Nefes verirken bacakları bükeceğiz. Dirseklerin üzerine dizleri indirelim. Nefes alırken bacakları düzleştirip ayakları yere indirelim. Nefes verirken dizler yerde. Nefes alırken ayakları serbest bırak. Yavaşça doğru. Nefes verirken eller uylukların üzerinde. Derin nefes. Gerginlik atılıyor.